Birinci soruda f of x'e bakacak olursak arkadaşlar bu ne demek? F altında fx demektir. Bu da ikiye eşitmiş. Fx ne zaman iki olmuş? Bakın bir verdiğimiz zaman iki olmuş. Yani şurası bire eşit olacak. O zaman fx'i bire eşitleyeceğiz. Fx ne zaman bir olmuş? Bakın şurada birdir. Bir değerini aldığında hangi değerler için almış? Bir şurada almış, bir de burada almış. Yani iki tane değerde almış. O yüzden birincisi iki farklı değerde olabilir, sağlanır. İkinci öncülde f of x'e bakalım. F altında fx demektir. Bu da bire eşitmiş. F ne zaman bire eşit oluyor arkadaşlar? Bakın. Burada arkadaşlar bir değeri. Bir değerini aldığında bakın bir burada alıyor. Diyelim ki bu A olsun. Bir de burada alıyor. Bu da B olsun. Yani şurası bir A olabilir, bir de B olabilir. Fx A olursa ya da fx B olursa A'nın olduğu değer burada bir yerdedir. Bunun için arkadaşlar grafiğimiz gene iki farklı değerde gerçekleşir. Bunun için iki değer var. B de burada bir yerdedir. Bakın grafikle bir burada kesişiyor, bir de burada kesişiyor. Yani gene iki değer de alır. iki artı iki dört tane değer oluşuyor. O yüzden ikincisi iki farklı değerde gerçekleşmez. İkincisi yanlış. Üçüncü öncülde f of x'e bakacak olursak f altında fx eşittir sıfırmış arkadaşlar. F ne zaman sıfır oluyor? İki değerde, bir sıfırda bir de ikide gerçekleşiyor. Demek ki burası fx bir sıfır olabilir. Fx iki olabilir. sıfır olduğu zaman ne zaman gerçekleşiyordu arkadaşlar? Gene sıfır ve ikide gerçekleşiyordu. iki için ne zaman gerçekleşiyor? birde gerçekleşiyor. Toplam kaç tane değer oldu? üç tane oldu. üç tane. Ama bize iki tane diyordu. Bu da değil. Yalnız Adana. İkinci soruda orijinden geçiyorsa arkadaşlar sıfır sıfırı sağlıyordur. Yani x yerine sıfır yazdığım zaman sonuç sıfır çıkacak. sıfır yazarsam sıfır eksi a'nın karesi eksi b eşittir sıfırdan, buradan a kare eşittir b bulunur. Bu parabolü kullanarak istenen parabollerini bulalım arkadaşlar. Px artı a'yı bulacak olursak x yerine x artı a yazacağım. Yazarsam X artı a eksi a'nın karesi eksi b. Sonra bu parabole b ekleyeceğim arkadaşlar. Elde ettiğim parabol y eşittir x kare oldu. Şimdi de x yerine x artı a yazalım. İkincisini bulmaya çalışalım. Yani x artı a eksi a'nın karesi eksi b. Bir de eksi b ekliyorum. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Y eşittir x kare eksi iki b bulunur. Şimdi de üçüncüyü bulalım. X yerine x eksi a yazarsak x eksi a eksi a'nın karesi eksi b eksi b'den ne bulunur? Y eşittir x eksi iki a'nın karesi eksi iki b bulunur. Bunların tepe noktalarına bakacak olursak birincisinin tepe noktası burasıdır arkadaşlar. sıfır sıfır noktasıdır. İkincinin tepe noktası sıfıra eksi iki b noktasıdır şurası. Üçüncüsünün tepe noktası bununki iki a ile eksi iki b'dir. Yani şurada bir yerdedir arkadaşlar. Şurası iki a. Şurası da iki b. Yani iki a'ya eksi iki b'dir. Bu tepe noktalarıyla üçgen oluşturacak olursak şu üçgendir. Bu üçgenin alanı neymiş? on altıymış. Yani burası iki b birim. Burası da iki a birim. Alan nedir arkadaşlar alan? Dik üçgenin alanı iki a çarpı iki b bölü iki eşittir on altı. Buradan ikiler gitti. Bir tanesi. iki ile on altıyı sadeleştirdim. A çarpı B eşittir sekiz bulunur. A kare B'ye eşitti. Yani B'nin yerine A kare yazacak olursak A çarpı A kare eşittir sekizden. A'mız buradan iki bulunur. A iki ise A kare B'ye eşitti. B'de dört bulunur. Bunlar da toplam arkadaşlar altı çıkar Adana. Üçüncü soruda fx fonksiyonunun eksi iki ile bir aralığındaki görüntüsü arkadaşlar. Bakın aralıkta sıfır var. Mutlak değer fonksiyonu en küçük değerini sıfırda alır. Sıfırdan başlar görüntü kümesi. En büyük de ne olabilir? X yerine eksi iki yazdığım zaman ne bulunur? iki bölü üç bulunur. Yani şuradaki iki bölü üçe kadar değerler alabilir arkadaşlar. Bakın. Yani sıfırdan başlar almaya değeri kapalı aralık iki bölü üçe kadar gider. sıfır kapalı aralığı iki bölü üç görüntü kümesidir. E şıkkıdır.
Dördüncü soruda F A eşittir F B bir durumunda arkadaşlar kırmızı çizgi arkadaşlar bakın. Bu durum sağlanıyor mu bir bakalım. Şurası A olsa şurası da ne yapar? Gene biri verdiği için B olsun. C arkadaşlar şurası olabilir. üçü sağlıyor. Bakın C burada olur. Aynı şekilde C'den sonra da şurası da üçü sağlıyor. D noktası olabilir. Yani A, B, C, D sıralaması şu birinci sıralama gerçekleşebiliyor. Bu olabiliyor. İkinci öncüle bakacak olursak arkadaşlar C üç için bulunuyor. Yani şurası C olursa sonra A, A burası olsun bir de. Sonra B noktası arkadaşlar bir için burası olabilir. Sonra D noktası bakın burası olabilir üç için. Bu durumda sağlanıyor. Yani ikincisi de olabilir. Üçüncüsüne bakacak olursak arkadaşlar C üç için şurası C'nin olsun. Bura C olduğu zaman D arkadaşlar şurada olsa gene üç için. A arkadaşlar bir için olacak. Burası olabilir ancak bu sıralamaya göre. O zaman B'ye kalmıyor. B bir için olacak. birin başka elemanı kalmadı. O yüzden bu olamıyor. bir ve iki C şıkkı.